Çok güzel bir atmosfer var burada. Adaylığınız hayırlı olsun. Ee, neler söylersiniz başkanım?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle ekranları başındaki tüm e, seyircilerimizi, vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Bu benim Felahiye Belediyesi Başkanlığı olarak üçüncü aday oluşum. Öncelikle Cenab-ı Allah'a tekrardan bize bunu nasip ettiği için şükrediyorum. Ee, Cumhurbaşkanımıza takdirlerinden dolayı teşekkür ediyorum. AK Partimize teşekkür ediyorum. Vatandaşımıza teşekkür ediyorum. ediyorum. İnşallah ilçemizin eksiklerini, sıkıntılarını biliyoruz. Ekibimiz hazır. Çok güzel işler yapacağız. Şimdiden tüm adaylara başarılar diliyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum size.
Aynı heyecanla devam o zaman başkanım.
İnşallah aynı heyecanla devam ediyoruz.